Selamun aleyküm Serbülent Usta.
Oo kimler gelmiş? Çakal Karlos ve Ferdi Bey. Hani akşam uğrarız dediniz, uğramadınız.
Son 2, 3, 4. Sen beni, sen unutmuş gibisin. Ben hala deliyim, hala sevdalı. Selami Şahin.
O ne lan öyle?
Oğlum bu adam taşıyancı. Öyle selamiden falan anlamaz. Açılsın kilitli kapılar. Ne yapıyoruz ki biz? Değil mi Serbo?
Bak, Kartal Pendik dolmuşu bile olmayacak alette ama hatırınız var.
Hatırımız var tabii be ya. Kaç kere senin için kavgaya girdik.
Heh.
Karambol bilardo salonu, unutulmaz mazimiz.
Paralar karambole gelmesin. Ateşleyin keşi bakayım.
Tamam lan rüzgar yapma Serbo. Bu sefer bol bol Yunus Emre'li getirdik sana. Sen öyle dedin deyu deyu.
Hadi anam, hadi. Bekleme yapma. Devam et. Anam! Hey, çok güzel olmuş ya la bu.
Serbo başyapıtını yapmışsın ha.
Yaparız dedik mi yaparız.
Ahan arıyor vallahi. Abi hoş geldin.
Neredesiniz lan? İndim ben.
Abi 5 dakika bilemedin 10 dakika oradayız.
Ulan ben ta Ege'nin ortasından geliyorum. Siz nasıl gelemiyorsunuz lan?
Abi trafik falan nasıldı biliyor musun? Bir de biliyorsun hani bir tane ışığa takıldım o şekil şey oluyor falan ama geldik abi yani hemen oradayız.
İyi tamam, dikkatli gelin. Polis molis takmayın peşinize. Hadi bekliyorum.
Tamam abi.
Gelmiş mi?
Gelmiş gelmiş.
Ay Allah, baba geldi.
Vallahi yakar bizi.
Hadi bakalım.
Da geldi bu sefer.
Ya şu güzelliğe bak, her anı profil fotosu gibi ya.
Abi! Abim hoş geldin be. Vallahi çok özledik ha.
Bu nasıl özlemek lan? Ağaç ettiniz beni burada.
Abi kızmanı bile özlemişiz ha.
Abi. Çok özledik be.
Tipe bak tipe. Tam çakal olmuş lan bu. Ne yapıyorsunuz lan?
Ne yapalım be abi? Senin yolunu gözlüyoruz işte.
Hacı yolu bekler gibi bekledik be abi.
Vay, arabaya bak. Jilet olmuş oğlum bu. Bana bak. Gönderdiğim para yetti mi?
Yetti abi. Biz de çalıştık biraz. E abi, hadi ya yolda konuşuruz.
Nereye gidiyoruz ki?
Nereye gideceğiz be abi? Pizza.
Derya kuzusu bunlar. Götür abim götür.
Abim hoş geldin. Hadi şerefine.
Hoş bulduk.
Anlatın bakayım, tezgahı nasıl kurdunuz?
Başla Karlos.
Abi, biz senin dediğin kafa hareket ettik. Böyle kimliğimizi belli etmeyecek, şüphe çekmeyecek bir plan kurduk. Olay sakin bir mahallede geçiyor. Nasıl diyeyim sana? Yani pasa böyle bulmacacı, dizici, emekli ihtiyar tayfası öyle bir yer.
Abi saray kökenli bir aile var. Nevizade ailesi. Mahallede bu aileden kimsenin haberi yok. Gazanfer Nevizade'nin 20 senedir boş duran evinin anahtarları elimizde. Sen artık Kandemir Nevizade'sin. Yani bizim babamızsın. Biz de ekip olarak senin çocuklarınız. Yaren'le Bahadır dahil. Gazanfer dedeciğimiz yaşasa 105 yaşında olacaktı. Bunun abi iki tane karısı varmış, ikisi de portlamış. Biz kimsenin bilmediği üçüncü hanımındanız. Aha da tapumuz.
İyi. Etraf güvenli mi bari?
Abi yan komşumuz Şehriban diye bir kadın. Kadını görsen var ya ağzı var dili yok.
Elif, Remziye'nin gelini duydun mu?
Duydum abla, sabah anlattın ya.
Ha, iyi tamam, hadi görüşürüz. Kız, bu konağın mirasçıları geliyor. Ya Gazanfer Nevizade'nin İzmir'de bir karısı daha varmış ya. Ya.
Bizim Tuncer söyledi. Bir tane evladı varmış, Allah'ın gücüne gitmesin, geri zekalının önde gidenimiş.
Abi diğer duvarımızda Hayati diye bir tane <laughs> bunun evine bakıyor. Mahallenin kahvesiymiş zaten. Öyle nur yüzlü bir adam, değil mi?
Ha. Abi şey vardır ya böyle hani, böyle sakız çalınacak bakkal tipi. Bildin mi onu, gözünün önüne geldi mi? Öyle bir ihtiyar, zavallı bir insan.
Dükkanı ne yaptınız?
Abi dükkan işi bizde. Öyle muhteşem bir dükkan bulduk ki böyle tam bizim felsefemize oturacak cinsten.
Aferin lan.
Buraya geliş sebebim Ali Rıza Kaptan. Bodrum'dan tekneci, çok eski bir ahbabım.
Ne olmuş abi kaptana?
Şimdi biz başka iş yapmayacağız dedik ya. Bu Firuz parayı kaybedince delirdi, adam taktı peşime. Kaptan da beni Yunanistan'a kaçırdı, döndü Bodrum'dan. Yerimi soruyorlar, satmıyor beni kaptan. Firuz da kaybettiği parayı almak için senet çakıyor kaptana.
Ki duyup da gelesin.
Peki kaç paraymış abi?
3-5 kuruş.
3-5 kuruş derken abi.
1 milyon oğlum, 1 milyon.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?